Birinci soruda karenin alanı 16 ise kenarları 4'tür. C noktasının apsisi 7 ise burası 7'dir. Buraya da 3 kalır. Bu dik üçgenden bu doğrunun eğimi 4 bölü 3 bulunur. Sağa yattığı için de artıdır. Artı 4 bölü 3'tür. C şıkkı. İkinci soruda burası 3 birim, burası 12 birim. Yüksekliğe de h diyecek olursak h kare eşittir p çarpı k Öklit'ten, h kare eşittir 12 çarpı 3'ten h kere 36'dır. H da buradan 6 bulunur. OD uzunluğuna k dersek AD uzunluğu 2K bulunur. O zaman burası K, burası 2K'dır. 3K eşittir 6'dan K da buradan 2 bulunur. CD doğrusunun eğimi de bu dik üçgenden dikeyi 2, yatayı 3, doğrumuz da sola yatmış, eksidir. Eksi 2 bölü 3 bulunur. Bursa. Üçüncü soruda BO ile OC birbirine eşitmiş. A ve D'nin ordinatları da burası 4, burası 9'muş. Açıları yerleştirecek olursak bu açı nokta, burası çizgi, burası nokta, burası da çizgidir. Bu uzunluklara da AA diyecek olursak nokta bakar A'ya bölü, nokta bakar 9'a, çizgi bakar 4'e bölü, çizgi bakar A'ya. İçler dışlar çarpımından A kare eşittir 30'a 6, A da buradan 6 bulunur. Buralar 6'ymış. Bu doğrunun eğimi dikeyi 4, yatayı 6, sola yattığı için de eksidir eğim, eksi 4 bölü 6'dır. Bu doğrunun eğimi dikeyi 9, yatayı 6, sağa yattığı için de eğimi artıdır, artı 9 bölü 6'dır. Bu eğimleri toplayacak olursak eksi 4 bölü 6 artı 9 bölü 6 eşittir. Buradan da 5 bölü 6 bulunur. E şıkkı. Dördüncü soruda karede köşegenler 45 derecelik açı yapar. Burası 45 derecedir. K'dan aşağı dik indirecek olursak 45-45 üçgeni oluşur. Buralar 3 3 bulunur. 3 4 5 üçgenden burası da 4 bulunur. Bu üçgene göre OK doğrusunun eğimi de dikeyi 3, yatayı 4, doğru da sağa yatmış, artı 3 bölü 4 bulunur. D şıkkı. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tür. Bu alanda 4 kök 3 verilmiş. Eşitleyecek olursak kök 3'ler her iki tarafta sadeleşir. İçler dışlar çarpımından A kare 16 bulunur. A da buradan 4 bulunur. Bir kenarı 4 ise buralar 2 2'dir. Eşkenar üçgende bu açı 60 derecedir. K'dan aşağı dik indirecek olursak Burada 30 60 90 üçgeni oluşur. 30'un baktığı kenar 1, 60'ın baktığı kenar kök 3'tür. Bir kenarı 4 ise buraya 3 kalır. Bu uzunlukta 4 bulunur. CK doğrusunun eğimi de bu taralı üçgene göre dikey mesafe kök 3, yatay mesafe 4, doğru da sağa yatmış, eğimi artıdır. Artı kök 3 bölü 4 bulunur. C şıkkı. Altıncı soruda bu noktadan y eksenine dikindirecek olursak eş üçgenler oluşur. Bu açı nokta, bu açı çizgi, burası nokta, burası çizgidir. Burası 2 birimse noktanın baktığı burası da 2'dir. 8'den 2 çıkarsa buraya 6 kalır. Çizginin baktığı 8 ise çizginin baktığı burada 8'dir. Burası da 90 derecedir. Buradan aşağı dikindirecek olursak burada 6'dır, burada 8'dir. D doğrusunun eğimi dikeyi 6, yatayı 8. Doğru da sağa yatmış, artı 6 bölü 8. Sadeleştirirsek buradan 3 bölü 4 D şıkkı bulunur.